Ve stüdyoya dönüyorum. Süleyman Çetinsaya konuğum. Avrupa Kent Gayrimenkul Yönetim Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı ve Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk Burcu Hanım.
Şimdi güzel bir yıl diyebilir miyiz sizin için? iki bin yirmi dört yılı tüm zorluklara rağmen dokuz aylık bilançoya baktığımız zaman karlılıkta dokuz nokta bir milyar T L'lik bir net kar olduğunu görüyoruz ki geçtiğimiz yıl aynı dönemde bu kar bir nokta dokuz milyar T L'ydi. Enflasyona göre düzeltilmiş olandan bahsediyorum. Şimdi tabii iki bin yirmi dörtte yılı bitiyor artık. Önümüzde belki bambaşka bir yıl olacak iki bin yirmi beş. Biraz daha en azından daha kolay geçmeye de aday bir yıl. Genel anlamda şöyle bir iki bin yirmi dördü değerlendirsek sizinle birlikte yıl nasıl bitiyor? iki bin yirmi dört nasıl bir yıldı Avrupa Kent için?
Efendim, Avrupa Kent için bir yılımız e, sanırım bugün bir yıl oluyor.
Hı hı.
E, halka açılmamızın e, birinci senemizi kutluyoruz. Avrupa Kent açısından, gayrimenkul yatırım ortaklığı açısından bir yılımız gayet güzel geçti. Tabii borsadaki hisse değerlerimiz açısından çok iyi geçti diyemem. Hı hı. Neden? Çünkü biz halka açık bir fiyatımızın üzerine iki bin yirmi dörtteki olan olumsuz bazı ekonomik koşullar borsadaki değerimizi istediğimiz seviyeye getirmedi maalesef. Ee, tabii bizim e, yaptığımız genel kurulda e, temettü dağıtımı biliyorsunuz gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ilk sözleşmede koyan ve sonra da e, Maliye Bakanlığımız tarafından kanunen şimdi artık yüzde elli temettü dağıtma şartı çıktı.
Sorularımdan biri de buydu.
Tabii, tabii yüzde elli temettü dağıtma şartı var. Hı hı. Ee, o bakımdan iyi, güzel bir olumlu bir e, konu oldu. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları maalesef doksan altı doksan yedi senesinde kurulmasına rağmen istenilen ivmeyi kazanamamıştı. Son senelerde yapılan e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları şu anda kırk sekiz tane gayrimenkul yatırım ortaklığı oldu. Çünkü e, borsamıza en önemli enstrümanlardan biri de gayrimenkul yatırım ortaklığı meselesi. Çünkü bizim halkımız gayrimenkulü seven bir halk, evet, isteyen bir halk ve bunlarla ortak olmasını arzu eden. Bizim yaptığımız bu gayrimenkul yatırım ortaklığımızın en önemli e, gelirlerimiz kira gelirleri. Biz tabii bunun üzerinde kira gelirlerimizi çok iyi seviyeye getirdik. İnşallah önümüzdeki iki bin yirmi beşte iyi bir kar açıklaması yapacağız. İyi bir temettü dağıtacağımızı umuyorum. Çünkü dokuz aylık verileri açıklandı. Yıl sonu verileri de biliyorsunuz önümüzdeki sene içinde açıklanacak. Bunun için iyi bir gelir. Hatta bizim yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde seksene kadar temettü dağıtma düşünceleri var. Bakacağız.
Oldukça yüksek rakamlar.
Hayırlısıyla tabii ki sermaye piyasasının verdiği izin çerçevesinde
İzni doğrultusunda.
iyi bir e, halka dağıtmayı düşünüyoruz.
Evet, müjdeli bir haber diyelim o zaman yatırımcıları için.
Evet.
Tabii iki bin yirmi beş planları, A V M, konut, turizm yatırımlarınızı merak ediyorum. Bir de tabii bugün önemli bir gündü. Verileri de takip ettik. E, konut fiyatları Kasım'da yüzde yirmi dokuz nokta dört, önceki ay yüzde yirmi altı civarında artmıştı. Bunun yanında maliyetlere baktığımız zaman inşaat maliyetlerinde yine artışlar e, görüyoruz. Geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında yüzde bir nokta kırk sekiz artmıştı ve senelik bazda da yüzde otuz sekizlik artışlar var. Şimdi bir taraftan konut fiyatlarının arttığını da takip ediyoruz. Bir taraftan inşaat maliyetlerinin de arttığını takip ediyoruz. Şu iki ayda biraz daha ivmelenmiş gibi gözüküyor Süleyman Bey. Yanlışsam düzeltin, siz daha böyle piyasanın içindensiniz. Tabii bu maliyetlerle nasıl bakıyorsunuz geleceğe, yatırımlarınızı nasıl şekillendiriyorsunuz?
Efendim biz e, şimdi inşaat maliyetleri şu geçtiğimiz iki yıl içinde çok arttı.
Hı hı.
Maliyetler yükseldi. Tabii ki insanların en önemli ihtiyacımız konut ihtiyacı. Bizim vatandaşımızı nitelikli, sağlıklı, depreme dayanıklı konutlara mutlaka e, geçirmemiz gerekiyor. Onun için hem bir tarafta kentsel dönüşüm, bir tarafta yeni inşaatlar hızlı bir şekilde devam etmesi gerekir. Ama maliyetler çok yükseldiği için vatandaşın alım gücü imkanı azaldı. Tabii bu geçtiğimiz ekonomik nedenden dolayı da e, bankalardan kredi, vatandaşın konut kredisi kullanma imkanı çok az. Çok azaldı. Onun için konut kredisi kullanamadığı için vatandaşın e, mutlaka bir şeyler satıp almak gerekiyor ve bir takım e, kısa vadeli konut kredisi alabiliyor. Biz tabii bunları kısa vadeli konut kredisi yapıyoruz ama uzun vadeli konut kredisi mutlaka bankaya gitmesi gerekir.
Tabii.
Banka kredilerinin yüksek olduğu için vatandaş peşin almayı da tercih ediyor. Ama bütün beklentimiz iki bin yirmi beş sonuna doğru konut kredilerinin yani yüzde onlara, yıllık yüzde onlara düşerse hı hı. inşaat sektörü konut açısından daha da gelecekte parlak bir yıl yaşayacağı kanaatindeyim.
Şu andaki peki konut fiyatları üreticiler için konut yapımında teşvik edici mi sizce?
Hayır, şu anda değil. Yani konut yapımı istediğin seviyede maliyetlerin yüksek oluşu, e, satış oranlarının istediğimiz seviyede olmayışı, konut imalatlarında biliyorsunuz şu anda belediyelerde biz ruhsat safhatını ve ruhsat aşamalarındaki olanları takip ediyoruz. Belediyelerde ruhsat sayıları bize azalıyor. Onun için önümüzdeki yıla e, iki bin yirmi beş yirmi altıya daha çok biz sıcak bakıyoruz.
Hmm. Bu anlamda da yine az önce söylediğinizden hareketle finansman ve finans, finansman ve maliyet koşullarının da yeni konut üretiminde iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında biraz daha destekleyici ve çoğaltıcı etkisi olabileceğini öngörebiliriz.
Tabii, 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 tabii. Efendim bizim önemli olan dar gelirli vatandaşlarımızı ev sahibi yapmamız gerekiyor. Bizim en önemli ülkemizin sorunlarından biri barınma sorunu. Nitelikli ve sağlıklı barınma.
Tüm dünyada aslında böyle.
Ee, bu sorun çok önemli.
E, bizim insanlarımızın, bugün insanların en önemli beklentisi evi. Hem nitelikli olacak, hem depreme dayanıklı olacak, hem de e, sağlıklı olacak. Onun için de bizim insanlarımızı yeni yapılara mutlaka geçirmemiz gerekiyor önümüzdeki beş yıl, on yıl içinde.
Şimdi iki yüz on bir bin metrekarelik kiralanabilir bir alanınız var. Ve portföyünüze baktığım zaman otuz yedi milyar T L'lik. Şimdi hem konut tarafında değerlemelerden hem de kira artışlarından da kaynaklanan bir kar elde etmiş gözüküyorsunuz bu sene.
Evet.
Bunun böyle dağılımını yapmış olursak, kırılımına bakarsak hangi taraftan gelen değerleme veya kira artışlarından gelen değerleme sizin için daha kıymetli, daha önemli, daha bilançoyu e, yüksek tutan taraf değil?
Yüksek tutan bizim mevcut alışveriş merkezlerimiz ve kira gelirlerimiz. Hı hı. Gayrimenkullerimizin en önemli içindeki beş tane alışveriş merkezi var. Ve buradaki iki yüz on bir bin metrekare kiralanır alan içinde yaklaşık bizim e, elimizdeki konut kredi, ticari gayrimenkullerden e, iki bin yirmi beşin ilk aylarında beklentimiz aylık iki yüz elli milyon T L kira gelir. Kira gelirimiz bizim için önemli. Tabii içinde konut inşaatı devam edenler var. Bitmiş konutları var. Gayrimenkul yatırım ortaklığının elinde şu anda yaklaşık dört yüze yakın konutu var. Bunları satıp değerlendiriyor ve bunları kira gelirli gayrimenkule dönüştürüyoruz. Zaten bizim gayrimenkul yatırım ortaklığının amacı kira gelirli gayrimenkul. Tabii ki bizim arzumuz şu. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında ve şirketlerde portföyünde maalesef konut tutamıyor. Tutmama nedeni yüzde yirmi K D V. Yani kiralarda konutta yüzde yirmi K D V olmuyor. Yani bunu yapamıyorsun. Hiçbir konut K D V'de yüzde yirmi ödemek istemiyor. Tabii. Bizim tabii Maliye Bakanlığı'na talebimiz konutta K D V'nin yüzde bir olması. Ki biz portföyümüzde kiralık konut tutalım. Bugün ülkemizin en önemli ihtiyaçlarından biri kiralanabilir ve kiraya verilir konut. Bu tabii şahsi olan insanlar konut kredisi yapabiliyor. Pardon, konut kiraya verebiliyor. Ee, ticarilerde mutlaka portföyümüzde olabiliyor.
Ticariler.
Ama konutta K D V yüzde bir olması gerekir ki biz de gayrimenkul yatırım ortaklığını portföyünde konut tutalım.
Bir de kentsel dönüşüm süreci var. Şimdi iki bin yirmi beş yılında muhtemelen hız kazanacak diye düşünüyorum.
Evet.
Siz şirket olarak bunun neresinde yer alıyorsunuz? Faydalanabilir misiniz? Bu konuda projeleriniz, görüşmeleriniz var mıdır?
Efendim zaten e, ülkemizde biliyorsunuz iki bin on ikide çıkan bir kentsel dönüşüm kanunuyla beraber yaklaşık bir on iki yıldan beri e, ülkemizde bir kentsel dönüşüm var.
Tabii.
Ama bu kentsel dönüşüm on iki yılda istenilen seviyeye geldi mi? Gelmedi.
Kesinlikle.
Gelmeme nedenleri vatandaşımızın e, ne bileyim e, isteklerinin, arzu ettiğinin e, olamaması nedeniyle.
Kendi eski eviyle duygusal bağ kurması nedeniyle olamıyor maalesef. Ee, insanlar yüz metrekarede oturuyor, ben yıkılsın yapılsın yüz elli metrekare olsun veya oğluma da bir ev çıksın gibi istekler maalesef kentsel dönüşümün önünü tıkıyor. Ve onun için istenilen seviyede bu kentsel dönüşümü maalesef yenileyemedik biz. Mutlaka buna benim çözüm olarak ilçe belediyelerinin kentsel dönüşümde devrede olması gerekiyor. Vatandaşa muhatap olması gerekiyor. Biz müteahhitler olarak anlatması gerekiyor ki bunun en başta yöneticisi mutlaka ilçe belediyeleri olmalı diye düşünüyorum ben.
Anlatması gerekiyor. Bir de tam olarak böyle e, bu konuyla belki tam ilintili değil ama gayrimenkul yatırım ortaklıklarında artık daha yeni bir döneme girdiğimizin işareti olan gelişmeler de var. S P K Başkanı Sayın Ömer Gönül'ün açıklamaları vardı. Hatta bu öğlen Fırat Bozok arkadaşımızla öğlen röportajında değindiler konuya. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında dönüştürülebilir tahvil artık e, daha bu yılın iki bin yirmi beş hikayesinde iki bin yirmi beş yılında daha fazla ön plana çıkacak muhtemelen. İşte yatırımcılar ellerindeki işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları tahvillerine yatırım yapacaklar ya gayrimenkulden istifade etmek için ya da eğer beğenmiyorlarsa o değerlemeyi tahvili de alabiliyorlar ya da faiziyle alabiliyorlar diyeyim. Şimdi bu konuda biraz daha görüşlerinizi de merak ediyorum. Acaba finansman bulmak, gayrimenkul yatırım ortaklıklarını bu anlamda daha fazla sizin dediğiniz gibi alamayan insanlarla buluşturmak için yapılan çalışmalar mı? Nasıl bakıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz konuyu?
Efendim biz bunlara her zaman sıcak bakıyoruz. Ülkemizin ekonomik yönden enstrümanlara ihtiyaçları var. Bunun için vatandaşların çıkarıp yapacağımız şirketlerin tahvilleriyle vatandaşların kazandırmamız gerekiyor. Faizlerin düşmesi gerekiyor. Eğer faizler düşmediği zaman biz vatandaşları gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve borsaya çekemiyoruz. Evet. Borsa istediğimiz ilmede değil, daha yüksek olmalı borsamız. O bakımdan faizler düşerse hem borsa kazanacak, hem gayrimenkul yatırım ortaklıkları hem tahviller daha iyi değerli hale gelecek. Onun için bütün gayretimiz, bütün gayretimiz bu.
Süleyman Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun efendim. iki bin yirmi beş yılımız inşallah ülkemiz için, vatanımız için daha hayırlı uğurlu olur. Ee, hele bu Suriye meselesi ülkemizin biraz daha önünü açtı ve ülkemize bir moral geldi. Efendim size de teşekkür ediyoruz. iki bin yirmi beşin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Dileklerinize katılmamak mümkün değil.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı ve Artaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Çetinsaya'yı ağırladık efendim. Ve piyasa hattında sonuna geldik. Saat on altıda araştırma turunda görüşmek üzere.